Cezaevinde insanlık ayıbı. O halde yeni ihraçlar. Darbeyle suçladılar, El Bab'a gönderdiler. Günün haberleri başlıyor.
Engelli kardeşimiz var ve biz burada bırakıyoruz. Allah'a havale ediyorum sizi.
Gülen cemaatine yönelik operasyonda tutuklanan eşini kaldığı Sincan cezaevinde ziyarete giden beş çocuk annesi kadın gözaltına alındı. C H P Milletvekili Mahmut Tanal, olayın görüntülerini Twitter hesabından beş kardeşin cezaevi önündeki dramı sözleriyle paylaştı.
Engelli kardeşimiz var ve biz burada bırakıyoruz. Allah'a havale ediyorum sizi.
Görüntüde en büyük kardeşin yürek yakan feryatları işitiliyor. Cezaevine geldikleri aracın içinde korku dolu minik gözleriyle kendisine bakan kardeşleri görüntülenirken de "Engelli kardeşimiz var, bizi burada bıraktılar, Allah'a havale ediyorum sizi" dediği duyuluyor.
Engelli kardeşimiz var ve biz burada bırakıyoruz. Allah'a havale ediyorum. Cezaevinin çıkışında böyle bir şey olmaz.
Sosyal medyada büyük infiale sebep olan olayın ardından Sincan Polis Merkezi yetkilileriyle görüştüğünü ifade eden C H P'li Tanal, çocukların polisin koruması altında annelerinin yanında tutulması gerektiğini belirtti. İçlerinden biri de hasta olan çocukları tek başlarına bırakmak ne vicdana, ne hukuka, ne insafa, ne de ahlaka sığar diyen Tanal, konunun hassasiyetle takipçisi olacağını söyledi.
Engelli kardeşimiz var ve biz burada bırakıyoruz. Allah'a havale ediyorum sizi. Cezaevinin çıkışında böyle bir şey olmasın.
Otokar tarafından gövdesi Güney Kore'den yardım alınarak yapılan yerli tanka Altay'a motor bulunamıyor. Motoru üretmesi beklenen TÜMOSAN'ın bu işin altından kalkamayacağı anlaşılınca Türkiye, Avusturyalı bir şirketle anlaşmaya çalışmış ancak Avusturya hükümeti Türkiye'deki insan hakları ihlalleri nedeniyle anlaşmayı iptal ettirmişti. Motorsuz kalan yerli tankın seri üretimine uzun bir süre geçilemeyeceği iddia ediliyor. Endonezya'nın önde gelen haftalık haber dergisi Gatra, Türkiye'deki ekonomik krizin endişe verici boyutlara ulaştığını yazdı. Çatlamış bir T L resmini kapağında kullanan dergi, Türk lirasının değer kaybettiğine dikkat çekti ve makroekonomi üzerindeki etkilerinin ülkeyi tehdit ettiğini belirtti. Dünyaca ünlü ekonomistlerin Türkiye yorumlarının da yer aldığı altı sayfalık makalede, siyasi kargaşa ve belirsizliğin üstesinden gelinemezse resesyon senaryosuna yöneleceği ifade edildi. on beş Temmuz darbe girişimi gecesi Sabiha Gökçen Havalimanı'nı işgale gittikleri gerekçesiyle rütbeli olan yirmi sekiz askerin tutuklu, otuz dört erin tutuksuz yargılandığı altmış iki sanıklı dava Silivri'de başladı.
Duruşmaya tutuklu asker ile tutuksuz yargılanan otuz dört erden on beşi katıldı. Mahkeme başkanı duruşmaya gelmeyen diğer askerlerin El Bab'ta operasyonda olduğunu açıkladı. Sınır dışına tebligat yapılamayacağı için duruşmaya gelmeyen tutuksuz sanıklara da anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. OHAL kapsamında dört yeni kanun hükmünde kararname resmi gazetede yayımlandı. Yeni kararname ile üç yüz altmış yedi kişi görevinden ihraç edildi, iki medya kuruluşu da kapatıldı. İhraç edilenler oturdukları kamu konutları veya vakıf lojmanlarından on beş gün içinde tahliye edilecek, pasaport birimlerince de pasaportları iptal edilecek. Gambiya'da seçimi kaybetmesinin ardından OHAL ilan eden, sonrasında da ülkeyi terk etmek zorunda kalan Yahya Jammeh'in beraberinde milyonlarca dolar götürdüğü ortaya çıktı. Gambiya hazinesinden on bir milyon doları götüren Jammeh'in bunun dışında yine devletin sahip olduğu lüks arabaları da ülke dışına çıkardığı iddia ediliyor.